Merhaba arkadaşlar, sekizinci sınıf Türkçe dersi noktalama işaretleri konusuyla beraberiz. Giriş yapıyoruz. sekizinci sınıf Türkçe. Noktalama işaretlerinde iki noktayı işleyeceğiz arkadaşlar birlikte. İki nokta nerelerde kullanılır? Birincisi, kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna koyabiliriz bunu. Bir konuyla ilgili örnek vereceğiz ve iki nokta kullanacağız. Mesela örneğimizde ne diyor? Milli Edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmını sıralayalım. Hemen örnekler verecek dikkat ederseniz. Bu örnekler kimmiş? Ömer Seyfettin'miş, Halide Edip'miş. Örneklerden önce ne kullandık? İki nokta kullandık. Kendisiyle ilgili açıklama verilecek cümlenin sonuna konur. Hemen örneğimize bakalım. Bu kararın istinat ettiği en kuvvetli muhakeme ve mantık şu idi. Hemen açıklamamız gelecek dikkat ederseniz. Açıklamadan hemen önce ne kullandık? İki nokta. Kendimi takdim edeyim. Kendimi takdim ediyor. Yani kendisini açıklıyor. Kim olduğunu gösteriyor. Hemen ne kullandı? İki nokta kullandı. Karşılıklı konuşmalarda konuşan kişiyi belirten sözlerden sonra konulur. Arkadaşlar karşılıklı konuşan kişiler var. Burada kimmiş? Bilge Kağan bir söz söyleyecek. Bilge Kağan'dan sonra kim konuşacak? Koro bir şeyler söyleyecekmiş. Hemen karşılıklı konuşmalarda ne kullandık? İki noktayı kullandık. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Arkadaşlar şuraya da bakalım hemen. Ziraatçı Sayar. Konuşma bölümünden hemen önce kullandık biz bunu. Genel ağ adreslerinde, internette arkadaşlar bunu görebiliriz. H T T P yazdı. Ağ adresimizi yazarken iki noktayı kullandı. Matematik dersinde kullanırız yine iki noktayı. Ne yaparız? İki nokta bize bölme işareti olarak kendisini gösterir. Burada iki noktayı kullanırız. Diğer bir noktalama işaretimiz üç nokta. üç nokta en yaygın kullanım yerlerinden birisi. Neresidir? Anlatım olarak tamamlanmamış cümlenin sonuna üç nokta koyarız. Ne çare ki çirkinliği hemencecik ve herkes tarafından görülüveriyordu da bu yanı nokta nokta nokta. Yani ne yapılıyordu? Bu cümleyi kendime göre getirebilirim. Bu bir eksik cümledir. Eksik cümle olduğu için eksiltilidir. üç nokta kullanabilirim. Yine altta buna benzer ifadeleri görebiliriz. Kaba sayıldığı için veya bir başka sebepten dolayı açık yazılmak istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine konulur. Örneğimize baktığımızda arabacı A A'ya burada arkadaşlar üç nokta kullanmış. Herhangi bir sebepten dolayı burayı açık bir şekilde yazmamış. Onun için üç nokta kullanmış.
Alıntılarda başta, ortada ve sondan alınmayan sözcük veya bölümlerin yerine kullanılır. Burada arkadaşlar dikkat ederseniz üç nokta var. Yine burada da üç nokta var. Bu neyi göstermektedir? Daha önceden bazı ifadeler var ama bizim işimize yaramıyor. Onları almadık. Yine bu neyi göstermektedir? Cümle burada bitmiyor, metin burada bitmiyor. Devamı var ama biz bunu almadık. Bunu göstermek için üç nokta kullanıldı. Sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümünün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek veya ifadeye güç katmak için konulur. Sana uğurlar olsun. Burada üç nokta. Ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için kullanılır. Hemen örneğimize bakalım. Gölgeler yaklaştılar. Bir adım kalınca onu kıyafetinden tanıdılar. Koca Ali, Koca Ali be! İşte burada arkadaşlar üç noktayı görüyorsunuz. Ünlem işaretinin kullanıldığı yerden sonra iki noktanın kullanıldığı dikkatinizden kaçmamalı. Yine az önce belirttiğim arkadaşlar hatırlatmayı burada da görebiliyoruz. Ünlem işareti kullandık ve üç nokta değil iki nokta kullanarak noktalamamızı doğru bir şekilde tamamladık. Arkadaşlar karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan eksik bırakılan cevaplarda da kullanılır. Mesela kimsin? Ali. Burada Ali'yim diyebilirdi. Bunun için demedi. üç noktayla bunu yerine getirdi. Hangi Ali? Burada sustuğunu, kişinin konuşmadığını göstermek için de üç nokta kullanabiliriz. Arkadaşlar burada önemli bir notumuz var. Notumuza lütfen dikkat edelim. üç nokta yerine iki veya daha çok nokta kullanılamaz. Diğer bir noktalama işaretimiz arkadaşlar noktalı virgül. Noktalı virgül nerelerde kullanılır? Birincisi, cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için konur. Hemen bakalım buraya. Erkek çocuklara Doğan, Tuğrul, Aslan, Orhan. Arkadaşlar burada erkek çocuklar dedi ve erkek çocukların takımını belirtti. Bu takımdan şimdi kız çocukların takımına geçiyor. Ve arada ne kullandı? Noktalı virgül. Türkiye, İngiltere, Azerbaycan. Burada ülke takımını gösterdi. Burada ise başkent takımı var. Ülke takımından başkent takımına geçerken noktalı virgül kullandı. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konur. Arkadaşlar sıralı cümle birden fazla yüklemi olan cümledir. Buraya bakarsak eğer Kendisinden önce bir cümle var, kendisinden sonra bir cümle var. Ve bu cümleler dikkat ederseniz virgüllerle birbirinden ayrılmış ve bunları birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılmış. Yine benzer bir örneği burada görüyoruz. At ölür, meydan kalır. Yiğit ölür, şan kalır. Arkadaşlar, meydanın kalması ve atın ölümü birbiriyle alakalı olduğu için virgül kullandık. Farklı bir konuya geçeceğiz. Yiğit ölür, şan kalır. Şanın ölümü, yiğitin ölümü, şanın kalması yiğitin ölümüne bağlıdır. Yiğitin ölür, virgül dedik, şan kalır. Bu iki farklı konunun olduğu için de araya noktalı virgül koyduk. İkiden fazla eşdeğer ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konulabilir. Arkadaşlar, örneğimiz buna açıklayıcılık kazandırsın. Yeni usul şiirimiz, dikkat ederseniz burada zevksiz, köksüz, acemice görünüyordu. Burada nasıl görünüyordu? Acemice görünüyordu. Nasıl görünüyordu? Köksüz görünüyordu. Nasıl görünüyordu? Zevksiz görünüyordu. Bu ifadelerin şiirimizle bağlantısının koparılması için noktalı virgül kullandık. Arkadaşlar, aşağıdaki boşlukta uygun noktalama işaretlerini kullanmamız gerekiyor. Bunlardan birkaç tanesini ben yapacağım. Diğerlerini sizler tamamlayacaksınız. Bakalım, kendimdeki en büyük meziyetlerden biri olarak şunu görürüm. Bir şey yapacağım, açıklama yapacağım, neyi gördüğümü söyleyeceğim. Açıklama yapacağım zaman ne kullanmam gerekiyor? İki noktayı kullanabilirim. Peki bunlar nelerdir arkadaşlar? İnsanlarda zevk, heyecan uyandırmak. Şurada bir virgül koysak arkadaşlar doğru yapmış oluruz herhalde. Diğer noktalama işaretlerinin sizler tarafından doldurulması gerektiğini hatırlatarak dersimizin burada bittiğini belirtiyorum. Bundan sonraki çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum.